Tarot ve astrolojiye hoş geldiniz arkadaşlar. yirmi beş Mart iki bin yirmi dört Pazartesi günü Dolunay fazında ve Terazi burcunda gölgeli ay tutulması deneyimleyeceğiz. Balık burcu, yükselen balık ve ay burcu balık olanlar. Yeni para kazanç ve veya yatırım alanları gündeminize girecek olabilir. Borcu olanlar borçlarını kapatacak veya kredi çekecek olanlar yeni bir borcun içine girecek olabilirsiniz. Kimi balık burçları nafaka tazminat ödeyecek veya alacak olabilirsiniz. Miras konuları gündeminize girecek olabilir. Kimi balık burçları da iki yıl içinde çift organlar veya başka bir bölge ile ilgili ameliyat olacak olabilirsiniz. Ay tutulmalarının etkilerini ilk altı ay yoğun hissedecek olabilirsiniz. Sonrasında etkiler azalarak iki yıla kadar yayılır. Bu etkilerin genel etkiler olduğunu hatırlatarak kişisel haritalarınızdan aldığınız etkilere göre değişiklik göstereceğini unutmayın. Tutulma etkilerini şimdi tarot kartlarımıza soralım. Kolektifte beni dinleyen balık burcu, yükselen balık ve ay burcu balık olan arkadaşlarım, kadın erkek olmanız fark etmez, ilişkiniz var yok fark etmez, yaş skalası fark etmez. Ay tutulması etkilerini bir de tarot kartlarımızdan öğreneceğiz. Şimdi ben yine on iki ev açılımı yapacağım. Buraları sardırabilir ya da benim tanıtımımı dinleyebilirsiniz. Sevgili balıklar, sekiz Mart Kadınlar Günü'nde başlattığım bireysel tarot danışmanlığı indirimini kadın erkek fark etmeksizin bayram sonuna kadar uzattım. Videonun sonunda WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşarak randevu alabilirsiniz. Videoları beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Abone olmayı unutmayın. iki bin abone olmaya çok az kaldı. Destekleriniz için çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. iki bin abone olduğumuzda yorumla, yorum yapanların içinden üç kişi e, kurayla seçip bireysel tarot danışmanlığı hediye edeceğim. Benim bireysel tarot danışmanlıklarım sevgili balıklar bir saat sürüyor. Böyle bir açılımla başlıyorum. Ee, soru cevap yapıyoruz. Daha sonra e, kısa bir yakın gelecek açılımı yapıyoruz. Bu şekilde bitiriyorum. Evet, şimdi başlıyorum. Aziz, Kılıç Beşlisi, Büyücü. Sevgili balık arkadaşlarım. Balık, yükselen balık, ay burcu balık. Topluma e, sunmak istediğiniz bazı e, önemli çalışmalar var. Ya da olacak. Hani iki yıl içinde olacak. Ama rakipler de çok fazla. Bunları eleyip bunların arasından sıyrılıp bu, bu olayı gerçekleştirmeniz gerekiyor. İki yüzlü, manipülatif, e, göz boyayıcı görünüyor olabilirsiniz. Buna dikkat edin. Çünkü izlenim de çok önemlidir. Ya da böyle birisi sizin hayatına girecek, hayatınıza girecek olabilir. E, bu kişi sizinle evlenmek amaçlı da gelecek olabilir, iş yapmak amaçlı da gelecek olabilir, ortaklık amaçlı da gelecek olabilir. Bu insana ya da insanlara çok çok dikkat edin. Çünkü hiç iyi niyetli gelmiyorlar.
Siz de dışarıdan böyle görünüyorsanız görüntünüzü değiştirin, daha net olun. Kendinizi daha doğru ifade edin ve e, ikiyüzlü, e, manipülatif görünmeyin. E, kendinizi ifade edin. Değnek dörtlüsü, denge, kılıç beşlisi. Şimdi burada da kılıç beşlisi çıkmıştı. Gördünüz mü? Özellikle evlilik konusunda ya da ortaklı çalışmalarda mutlaka bir dengeye gelmeniz gerekiyor. O kişileri doğru seçmeniz gerekiyor. Ev, evleneceğiniz kişiyi, iş yapacağınız ortaklarınızı doğru seçmeniz gerekiyor. Yoksa bir dengesizlik durumu olacak olabilir. İhanetle karşılaşacak olabilirsiniz ve büyük bir dengesizlik olacak olabilir. Buna dikkat edin arkadaşlarım, sevgili balıklar. Yuva evine geldik. Aşıklar, Tılsım şövalyesi, tılsım elçisi. Şimdi yuva evinde e, şöyle söyleyeyim, e, çok güzel bir aile hayatınız var. E, evli olanlar ya da partneri olanlar e, yani gayet güzel. Partneriyle yaşayanlar, eşleri, e, evli olanlar, ailesiyle yaşayanlar, anne babasıyla yaşayanlar ya da e, yaşı çok büyük olup çocuklarıyla yaşayanlar, yani ailesiyle yaşayanlar. Ailede çok mutlusunuz, huzurlusunuz. Tek sorun parasal sorunlar. E, bu zaten tüm dünyanın sorunu şu an için. Yani belli bir büyük bir çoğunluğun sorunu. E, bir avuç e, zengin var. Onların öyle bir sorunu yok. Onlar neyse ya. Şimdi aa, aynı şey burada da çıktı. Gördünüz mü arkadaşlarım? Bakın Tılsım Şövalyesi aynısı. Şimdi diyorsunuz ki tamam ben şurada yani mutluyum ama biraz para sorunu yaşıyorum. Artık bunun bitmesini istiyorum. Çok bekledim. Yani kariyer anlamındaki iş hayatı ile ilgili terfi mi bekliyorsunuz? E, bu olacak. Hem de kökleşerekten. Oraya iki yıl içerisinde bu olacak. Kendi işinizi mi kurdunuz? E, artık bu rahata ermekle ilgili beklediğiniz süre bitiyor ve evet işiniz büyüyecek ve kökleşecek ve çok güzel kalıcı paralar kazanacaksınız. Çok beklediğiniz atama, ataması olmayanlar artık o da oluyor. Artık orada kalıcı olarak bir işe başlayacaksınız. Hiç işi olmayanlar da bulacaksınız. Bunun dışında hani hiç parada pulda gözü olmayan, relax yaşayan, aileden para, para alan insanlar da olmuş olabilir. Artık işte okul bitmiştir. Artık bir işe girip ayaklarınızın üzerinde durma zamanı gelmiştir. Evet, bu da olacak. Neden? Artık yani hep aileden gelmiştir, rahatsınızdır. Artık bu rahatlık dönemi bitiyor. <laughs> Evet, bu rahatlık dönemi bitiyor. Artık kendi ayaklarınızın üzerinde durma ve para kazanma zamanı geldi sevgili balıklar. Bunun dışında bazı arkadaşlarımız da çok çalışmıştır, çok yorulmuştur, emekli olmuştur. Kılıç Kraliçesi, savaş arabası, tılsım altılısı. Şimdi sizin bilginiz, bilginizle, becerilerinizle para kazanacağınız yeni projeler ve hak ettiğinizi hani sunma ve alma, alma verme dengesini çok güzel. Yani neyi sunarsanız onun karşılığını alacaksınız. Çok güzel haberler geliyor. Muradınıza eriyorsunuz, paralar geliyor. Ay çok güzel, burası güzel çıktı. Şimdi geldi. Oo, dünya kartı harika. Şimdi arkadaşlarım yatırım yapacak olanlar, E, başka e, çalıştıkları işten e, başka geliri olanlar buradan çok güzel bolluk bereket, yani o kadar güzel paralar geliyor ki. Bunun dışında sevgili arkadaşlarım, bazı balık arkadaşlarımızın bürokrasi anlamında, yani hukuksal konu olabilir, miras konusu olabilir. Yani biraz böyle imzalı bürokratik işlerden alacakları olanlar. E, hatta bu şey de olabilir. Uzun süredir para yatırmışsınızdır e, bankaya. E, kredi ya da faiz geliri ya da e, borsa geliri, böyle bir şey olabilir. Bakın burada yine net, imzalı, temiz, ferah haberler geliyor. Bakın çok güzel bir büyük bir feraha çıkıyorsunuz. Bolluk, bereket, bolluk, bereket. Hayatınız olumlu anlamda değişiyor. Şimdi bazı balık arkadaşlarım, e, sağlık, herkes kendi durumuna göre alsın. Hangi konuda sağlık sorunuz varsa burada bir ameliyat yaşayacak olabilirsiniz. Burada da sağlığınıza kavuşuyorsunuz. Harika çıktı, bayıldım. Çok güzel. Allah herkese şifa versin, tüm hastalara. Şimdi yakın çevre, değnek şövalyesi, kupa altılısı, kupa elçisi. Burası da yakın e, çevremiz. Yani kardeşlerimiz, arkadaşlarımız, e, iş yaptığımız insanlar, yakın komşularımız, yakın akrabalarımız, yakın çevre. Şimdi siz burada e, geçmişte e, yaşadığınız güzel günleri özlüyor olabilirsiniz bazı arkadaşlarımız. Bir araya gelip bunları anmak, geçmişte ne, şunları şunları yaşıyorduk değil mi? Ay ne kadar güzeldi falan. Bunları alınacak olabilirsiniz. Böyle yakın e, arkadaşlarınızla bir araya ya da akrabalarınızla bir araya gelecek olabilirsiniz. Burası gayet güzel. Yakın çevrenizden memnunsunuz, seviyorsunuz. Harika, burası güzel. Şimdi uzak hedefler, yüksek hedefler. Kılıç yedilisi, İmparator Kılıç üçlüsü. Burada bazı şeyleri görememe durumu var. Mesela bir hukuksal e, durum varsa, hukuksal konuda olanlar aldatılabilir. Yalancı şahit, başka şey, yani bir şeyler, bir aldatılma durumu olabilir. Buna dikkat edin sevgili balıklar. Yani karşınızdaki kişi yanlış bir e, kişi olabilir. Bakın burada ön yargılı bir hakimle de karşılaşabilirsiniz. Şimdi hakimler de bana kızmasın. Ya da sizi savunamayacak yanlış bir avukatla karşılaşabilirsiniz. Ya da sizi savunmak istemeyen, hani atıyorum bir kadın düşmanı avukata denk gelirsiniz. Tamam mı? Siz de kadınsınızdır. <laughs> Kazanacağım derken kaybedersiniz. Yani örnek tabii. Böyle olmaya da bilir. Ee, üniversitede bir hocanızla bir şey danışırsınız. O sizi öyle pohpohlar ki tabii tabii evladım, tabii öyle yap, öyle yap. Ee, burada e, sizi yanlış yönlendirebilir. Ya da tam tersi. Siz bir yüksek bir şey hedefli, hedeflemek istiyorsunuzdur. Mesela e, artık son sınıfa gelmişsinizdir, yüksek lisansınızı vereceksinizdir vesaire. E, Bitirme tezinizi pardon. E diyecek diyorsunuzdur ki hocam ben bu okulda kalsam işte araştırma görevlisi olup işte yani aa çocuğum burası hiç uygun değil ya da ay sen yapamazsın. Ya ben de çok örnekler verdim ama siz kendi durumunuza göre düşünün. Bir de e, ikinci evliliğini yapacak olanlar. Şimdi sizi böyle gözünüzü boyayacak, e, sizi ikna etmeye çalışacak bir kişi olabilir ama bu kişi biraz mükemmelliyetçi ve despot. Yani ilk önce sizin gözünüzü boyar ama siz siz aşık olmuşsunuzdur. O insanın o mükemmelliyetçi yapısını göremeyebilirsiniz ki bu büyük bir sorundur aslında ileri, yani uzun e, ilişkilerde. Hatta bu evde böyle birisi varsa anne baba, o da sorundur ya hani e, bütün aileyi etkiler. Çağırır, kızım oğlum şurayı toplamak beş dakika falan gibi. Ya çok zorludur yani böyle bir insanla yaşamak. Hele bu bir evlilikse e, bu kişi biraz despot olabilir. Siz bunu görmüyor olabilirsiniz. Yanlış bir kişiye aşık olmuş olabilirsiniz. Aman bir geri çekilin, düşünün. Etrafınıza sorun. Yani ben bu insana çok aşığım. Etrafında bir soruşturun. Yani doğru insan mı değil mi? Ben benim göremediğim var mı diye. Aşık olan kimse de gelip bunu sormaz. <laughs> Vallahi sormaz yani açıkçası. Aşk çünkü. Aşkın gözü kördür derler. Ama şunu da söyleyeyim. Patron konumundaki kişiler siz ne yaparsanız yapın beğenmeyecek olabilir. Yani mükemmelliyetçilikten kaynaklı. Ha, bunun dışında bazı balık arkadaşlarım bu siz olabilirsiniz. O yüzden uyarıyorum, e, etrafınızdaki insanları kaybetmemek için, yalnız kalmamak için, işleri ve fırsatları kaybetmemek için, şu gelecek olan güzel paraları kaybetmemek için şu mükemmelliyetçiliğinizi biraz törpüleyin. Siz burada otoriteyi korumaya çalışırken antikacı dükkanına giren fil gibi olmayın. Onu bunu kırmayın yani. Buna dikkat edin. Burayı da çok uzattım. Kusura bakmayın, artık ne gördüysem söyledim. Aa geldik. Ee, özellikle sanat evi. Hemen de sanat kartı çıktı. Sanatla uğraşan ama sanat deyince bakın kendi işinizi bir sanatçı edasıyla yapıyorsanız çok iyi bir terzi de olabilirsiniz. Her ne kadar daha çok görsel sanatları e, gösteriyor olsa da siz kendi durumunuza göre alın arkadaşlarım. Sanat, spor, siyaset diyeceğim çünkü on birinci evle karşılıklı olduğu için. Dinleyen e, balık arkadaşlarım birçoğu yaptıkları işlerde kendilerini ispat etmiş ol, olacak olabilirler. İki yıl içerisinde ilk altı ay çok yoğun çalışır ve bu konuda artık yeni yeni iş fırsatları, teklifler alacak olabilirler. Şimdi burada burada iyi değerlendirin. Geçmişte neyi yanlış yaptınız bunları iyi değerlendirin. Hayal kırıklığına uğramamak için buraları iyi değerlendirin. Şimdi bazı özellikle si- siyaset yani hafta sonu bir seçim var. Bazı arkadaşlarımız da çok fazla etraftan pohpohlanmış olabilir ve seçim sonucunda hayal kırıklığına uğrayacak olabilirler. Buna da hazırlıklı olun sevgili balık arkadaşlarım. Şimdi geldik. Aslında şurada bir şey daha söyleyeceğim. Pardon. Yine her zaman yaptığımı yapıyorum. <laughs> Geri topluyorum. Şimdi burası aynı zamanda flört evi de olduğu için bazı arkadaşlarımızın hayatına Geçmişten bir aşk girecek olabilir. Ya daha önce çok mutlu olduğunuz, bu, bu kişi benim dünyam dediğiniz, kadın erkek fark etmez. Bir kişi hayatınıza girecek olabilir. Tekrardan deneyelim mi diye size gelecek olabilir. Şimdi burada tekrar hayal kırıklığı yaşamamak için, hani bu insan pişman olmuş gelmiş olabilir. Belki siz pişman olup hani o insana gel yeniden deneyelim diyecek olabilirsiniz. Hani bu da olabilir. Ancak bu insana dikkatli yaklaşın. En son e, ilişki açılımı açacağım. Orada bu kişiyi niyet ederek dinleyebilirsiniz. Bunun dışında bireysel danışmanlık da alabilirsiniz. Evet, şimdi geldik on birinci sosyal ortam. Reel ve sanal sosyal ortam. Tılsım sekizlisi, tılsım dörtlüsü, değnek üçlüsü. İleriye hedeflediğiniz yolda e, o kadar böyle sağlam adımlarla gitmek istiyorsunuz ki her bir adımınızı sağlam atıyorsunuz. Ne maddi e, kayıp ne manevi kayıp. Sözlerinize dikkat ediyorsunuz. Gururunuza, onurunuza dikkat ederken saygınlığınızı yitirmemeye çalışıyorsunuz. Birçok arkadaşım reelde yaptıkları işleri e, sosyal medyada sunuyor olabilirler. Bunun reklamını yapıyor olabilirler. Burada çok güzel ilerlemeler var. İletişimler güzel. Yeni işler bağlayabilirsiniz. Harika. Burası çok güzel çıktı sevgili balıklar. Şimdi geldik e, altıncı eve. Kupa sekizlisi, asa sekizlisi, adalet. Balıklar sakin görünür de <laughs> bam teline basınca o çok felaket. Şimdi bazı e, balık arkadaşlarım bakın diyor ki iletişimde antipatik olmamaya, karşı tarafı kırmamaya dikkat et. Yoksa haksızlığa uğrar ve uğratırsın. Yani dikkat et. Hatta bakın trafikte, en çok trafikte olduğu için hep trafik örneğini veriyorum. İkili bir ağız münakaşasına girersiniz, hop kendinizi mahkemede bulursunuz. Birbirinize bir bakmışsınız davalık olmuş. Yani sen önden geçtin, yok sinyal vermedin şöyle. Tabii ki bunlar çok önemli de. Küçücük bir şey koskocaman bir şeye dönüşebilir. Aman dikkat, aman dikkat. Bazı balık arkadaşlarım hayatlarındaki önemli konulardan kaynaklı olarak sağlık konusu olur, başka özel konular olabilir, işe kendini yeterince veremiyor olabilir. Bu da yerindeki patron konumdaki kişilere karşı bir e, hani hoşnutsuzluk oluşturuyor olabilir. Bu nedenle ya karşı taraf size diyecek ki patronunuz, yani sen ya kendini işe biraz ver çünkü işler aksıyor, e, ya da hani biz başkasını bulalım. Böyle diyecek olabilirler ya da siz bir işverenseniz bunu çalışanınıza diyecek olabilirsiniz. Çünkü orada bir hakkaniyet konusu var, yani alma verme dengesini korumanız gerekiyor. Maaş veriyorsanız emeğinizi alacaksınız. Siz bir çalışansanız siz gidip bunu söyleyecek olabilirsiniz. İşte patronunuza, işverenize, memursanız işte artık ilgili kişiye bir dilekçe vererek istifa edecek ve kendi yoluna gidecek olan arkadaşlarımız olabilir. Ya da iş iyidir de işte parası güzel değildir. Yani burada bir ayrılık olabilir ama bu Adalet kartı şunu söyler. Yani bunu zaten yapmalısın. Çünkü hem karşı taraf haksızlık hem kendine haksızlık. Bunu yapmalısın zaten diyor. Geldik on ikinci ev. Denge, Kılıç Kraliçesi Ay. Hmm. Sevgili balıklar. Kozmik plandan size bilgi geliyor. Görüyor musunuz? Burası odur. Yani on ikinci ev kozmik plandan size bilgi geliyor. Bilginizi bazen içine, içinize çekip, inzivaya çekilip yani yalnız kalıp e, ki kalabalıklar içinde de bir kenara çekilip yalnız kalınabilir. O sorun değil. Burada e, bilgi, bu gelen bilgileri dengeli bir şekilde analiz ederek kolektife bir eser sunmak için, kişisel ve toplumsal misyonunuzu ortaya çıkarmak için bunları çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Bunları görmezden gelmeyin sakın. Ee, bazı balık arkadaşlarımın, ki zaten balıkları Neptün yönetir. Yani e, birçoğu şifacıdır. E, biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz. Farkındasınız ya da değilsiniz. Yaptıkları işlerle ilgili, yani ev hanımı da olabilirsiniz. Bir yerde çalışıyor da olabilirsiniz. Her ne yapıyorsanız, öğrenci de olabilirsiniz. Bakın e, böyle sivri dilli insanlar olabilir. Yani böyle sizi eleştiren, bakın bunlardan kendinizi korumaya çalışıyorsunuz ve bir dengeye gelmeye çalışıyorsunuz. Yani hatta ondan uzaklaşmaya çalışıyorsunuz. Ama ben seni mi dinleyeceğim? Hani kırmak da istemiyorsunuz. Belki bir büyüğünüz, bir patronunuz ya da büyük anneniz ya da anneniz, teyzeniz, her kimse. Ondan kendinizi bir savu ya da kayınvalideniz, işte her kimse, dediğim gibi öğretmeniniz bile olabilir. Bu eleştiriyi sevmiyorsunuz. Kimse sevmez zaten. Burada bu eleştiri, sivri sözlerden kendinizi korumak için kendinizi biraz inzivaya çeki, çekiyor olabilirsiniz. Ya benim biraz işim vardı. İşte yani o insanın biraz uzak duruyor olabilirsiniz. Gayet doğal. Bunun dışında e, başarılarınızla ilgili kıskanılıyor olabilirsiniz ve arkanızdan dedikodunuz yapılıyor olabilir. Evet, başarılı insanların arkasından dedikodulu yapılır. Bunu unutmayın. O yüzden çok da önemli değil. Şimdi sevgili balıklar, geldik ilişki açılımına. Aklınızdaki kişiyi tutun. Partneriniz her kimse işte tutalım. Şimdi diyorum ki aklındaki kişiyi dinleyen e, balık arkadaşlarım için ne düşünüyor? Düşünceyle açtık. Ölüm, Tılsım Kraliçesi, Şeytan, Değnek onlusu. Ne kadar karamsarsınız sevgili balıklar. Diyorsunuz, diyorsunuz ki senin de kökleneceğimi, bu e, ilişkinin çok devam edeceğini e, çok güvenerek, inanarak başladım ama e, şu an sana güvenemiyorum. Seni biraz sorumsuz görüyorum ve her an beni aldatır mısın, bitirir misin, aniden bitirir misin diye bir korku oluşturmuşsunuz. Beni dinleyen arkadaşım, e, aklınızdaki kişi sizi biraz sorumsuz görüyor. Buna dikkat edin ve bitice, bit, her an bitireceğinizden korkuyor. Biraz duygularından emin olduğunuz için bastırıyor da olabilirsiniz. Manipüle, manipülatif davranıyor olabilirsiniz. Dikkat edin. Size olan e, Bu düşünceleri de duyguları. Kılıç Prensi, Güneş, Değnek Kralı, Aşıklar. E, sizi seviyor bu insan. Size saygısı ve inancı çok yüksek. Ama şu an biraz korkuyor. E, sizinle mutlu bir e, birlikteliğe devam etmek istiyor. Ara ara siz tartışıyorsunuz. Bazen de kendisini sizi böyle biraz stokluyor da olabilir. Siz de onu stokluyor olabilirsiniz ama böyle yakın arkadaşlarıyla bu korkusunu paylaşıyor olabilir. Şimdi bu kişi ya da ilişkiyle ilgili neyi bilmeye ihtiyacınız var? Hemen bunu kartlarımıza soralım. Kozmik plandan e, bilgiyi alalım. Tılsım Prensi, Tılsım Üçlüsü, Araba, Değnek Dörtlüsü. Şimdi bu korkularınızın hepsi yersizmiş. Bu insan gayet güvenilir. Sizinle bir yola çıkacak. Sizinle ileriye yönelik düşünüyor. Sizi seviyor ve sizinle bir tamamlanma isteği var. Özellikle de evlilikle ilgili. Yani biz ara sıra tartışsak da bazen zıt kutuplar gibi olsak da aslında biz ayrılamaz bir bütünüz diyor araba kartıyla ve siz e, ileriye doğru sağlam bir şekilde devam edecek görünüyorsunuz. Kartlar da bunu öneriyor. Hiç korkmayın. Ee, sevgili balıklar, açılım bu kadardı. Umarım memnun kalmışsınızdır. Tekrar görüşmek üzere sevgiler.